Misafirlerimiz Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın salonumuza teşrif etmişlerdir.
Balıkesir Türkiye'nin önemli bir tarım kentidir. Hem bitkisel üretimde hem de hayvancılıkta ülkemizde büyük katkılar sunan ilimizde tarım sektörünün daha da güçlenmesi için bugün burada bir araya gelmiş bulunmaktayız. Tarım sadece gıda üretimi açısından değil, ekonomik kalkınma, istihdam, kırsal kalkınma açısından da stratejik bir sektördür. Küresel iklim değişikliği, su kaynaklarının azalması, artan maliyet ve değişen pazar dinamikleri gibi pek çok zorluklarla karşı karşıya bulunsak da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Ahmet Akın'ın öncülüğünde başlattığımız Tarımda Balıkesir modelini bugün burada siz değerli katılımcılarımız ile hazırladığımız konu başlıkları altında istişare ederek Balıkesir'i tarım ve hayvancılıkta öncü illerden biri olmasını sağlayacağımıza inanıyoruz.
Şu anda vatandaş, üretici toprağını terk eder noktaya gelmiş. Neden terk ediyor? Girdi maliyetleri almış başını gitmiş. Çiftçiye sahip çıkan yok. Açık net. Olsa bile yeteri kadar değil. Çiftçi üretimi bakıyor, diyor ki ben bu kadar üretim yapıyorum. Efendim bunun karşılığında ne alıyorum diyor ve çocuklarına dönüyor, diyor ki siz başka bir yerde iş bulun oğlum. Ben bunu yaşadım bakın defalarca. Gittiğim bütün kırsal yerlerde yaşadım. Diyor ki yani oradaki anne baba üretirerek kazancın ne kadar büyük olduğunu bilmesine rağmen eskiden diyor ki şu anda artık buradan bir gelir elde edemezsin. Herkes köyden, üretimden kente göçüyor ve baktığınız zaman ortada büyük bir kent yoksulluğu oluyor. Yani tarım tek başına aslında bu ülkenin ilacı, bu ülkenin aşısı ve bu ülkenin geleceği. Onu da nereden biliyoruz? Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten. Yani köylü milletin efendisidir diyerek onun üstüne basa basa vurgulamış. Ya üretici kazanmıyor yani bir türlü. Bunun birkaç tane nedeni var. Bir, plansızlık. İki, farklı farklı eğitim yollarından, metotlarından geçirilip kazançlı hale getirilmesi veya bu işin özendirilmesi lazım. İşte bizim yapmak istediğimiz bu işi özendirmek. Çünkü geziyorum yıllardır ve hala görüyorum bu her yıl arttıkça çiftçi toprağını terk ediyor. Ve çiftçi toprağını terk ederse ülkeye yapılacak en büyük kötülük yani. Bunu da açık net söylemek istiyorum. Küresel kurak alanların artışı ortada. Yani Balıkesir'de kuraklık nedeniyle arıcılık, zeytincilik gibi tarımsal faaliyetlerde de gerçek anlamda büyük bir düşüş var baktığınız zaman.
Şu olsun istemiyorum ben Balıkesir'de. Zengin toprakların fakir çiftçileri olsun istemiyorum. Zengin toprakların zengin çiftçisi, zengin üreticisi olsun istiyorum. Onun için de hayvancılıkla uğraşan da, tarım deyince tabii hayvancılığı da işin içine katarak söylüyorum. Yani burada baktığınız zaman çiftçi kazanmazsa, üretici kazanmazsa, 1 kilo süt, 1,5 kilo yem almazsa ve bu işi evlatlarına tavsiye etmezse inanın köylerimiz daha boşalmaya devam edecek. Biz onun için geldiğim ilk günden beri Balıkesir modeli adı altında bir çalışmaya aşırı bir derecede önem verdik. Ve açık net söyleyeyim, kırsal mahalleler, çiftçiler, köylüler, üreticiler, bir de aynı zamanda kooperatifler, bu tarımsal kooperatifler bizim olmazsa olmazımız. Hele bir de kadın kooperatifleri olursa hakikaten çok daha fazla önemli. Bu cezbetmek için, bunu özendirmek için kadın kooperatiflerimize şimdi bir yer yapıyoruz. Onlar üretsin ki, yani üretimlerini bari alıp onları değerlendirelim, onları tek noktada satalım. Köylüler, köy gittiğiniz zaman pazarlarda, efendim pazarlarda köylüler kendi bahçesinde ürettiği ürünleri getiriyor biliyorsunuz. Ama baktığınız zaman işte o pazarlarda maalesef o anneler, babalar, yaşlı yaşlı anneler, babalar açık kalmamış. Günün ekmeğini kurtarmak için geliyor efendim pazarın önünde zorla bir yer bulmaya çalışıyor. Onun için bununla ilgili de tüm belediye başkanlarımıza da bunu paylaşacağız. Özellikle köyde üretilen ürünlerin satıldığı yerlere ihtiyacımız var. Ben adayken söyledim. Dedim ki çiftçimiz köyden getirdi ürünü, amca teyze satamadı. Bunu bir şekilde bizim almamız lazım. Yani o amca teyzenin köyden getirdiği ürünü efendim alıp bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Aşevlerimiz var. Efendim diğer imkanlarımız var. En azından o zaten taşımasını, kendisinin maliyetini bari karşılayalım. Onun için buradan da arkadaşlarıma bugünden talimat veriyorum. Çiftçilerimizin, o annelerin, babaların getirdiği o ürünleri bir şekilde onları satın alıp onların ellerini boş değil, ellerini bir nebze imkanla, parayla dönmelerini sağlamamız lazım. Ben sadece uzun yıllar milletvekilliği yapıp çiftçiyle, üreticiyle, işte süt üreticisiyle, hayvancılık, besicilik yapanlarla birebir çalışmış, içinde olmuş bir kardeşiniz olarak sadece tavsiyelerimi veya gördüklerimi söylüyorum.
Biz ne yapıyoruz? Kırsala ayırdığımız ödeneği 500 milyon liraya çıkardık. Ya onun için çiftçi Balıkesir'de çaresiz değil, hayvancı üreticisi de kimsesiz değil. Allah şahit biz yanlarındayız ve her daim de yanlarında olacağız. Bu kooperatif ticaret sistemi Balıkesir'de büyük bir dayanışma ağını birlikte genişletecek. Artık bu işi hızlıca ilerleyeceğiz. Çiftçilerimizin ürettiği ürünleri, kooperatifleri Balıkesir özelinde sahipleneceğiz. Kadın kooperatifleri var, kırsal kooperatifler var, efendim çiftçi kooperatiflerimiz var. Türkiye'ye örnek kooperatiflerimiz var. Çiftçi birliklerimiz var. Bunlardan hızlıca yararlanacağız ve bunu da ben çok yakından takip ediyorum. Balıkesir modeli bütün Balıkesir'imizdeki üretilebilir arazilerin üretimi açılması. Aslına bakarsanız işin özeti bu. Ama bunu üretmek için ne lazım? İşte orada biz bu modeli hayata geçireceğiz. Çiftçi, mesela Susurluk'ta şimdi bir OSB kurmak için hakikaten büyük bir çalışma içine girdik. Balıkesir kuzumuzla alakalı. Kendi ürünlerimizi en yüksek değerde değerlendireceğiz. Kendi gastronomimizi bir festivalle Türkiye'ye duyuracağız. Bununla ilgili yeni bir hal binası sözüm vardı daha öncesinde. O hal binasının etrafını buna uygun bir noktaya getireceğiz. Bu benim vaatlerimin içinde var. Ve hiç buradan tekrar söylüyorum, bu kadar zorluğa görüyorsunuz yani benim söylememe gerek yok yaşadıklarımızı. Çünkü fazla söylemek acizlik yaratır. Ama Allah şahit altından kalkamayacağımız iş yok ve verdiğimiz bütün sözlerin arkasındayız. Her türlü iftiraya, yalana ve zorluğa ve dayatmaya rağmen. Onu da söylemek istiyorum. Bu gastronomi işi neden önemli? İnsanlar Balıkesir'e gelmeden İstanbul'dan bir çıkıyor, çat İzmir'e geçiyor. Yani gelip geçen bir yer konumunda kalıyoruz. Balıkesir gelip geçilecek değil, gezilip görülecek ve yemek yenecek, alışveriş yapılacak, kooperatifleri gezilecek ve güzel insanların görüleceği bir yer. İşte bunun için hakikaten büyük bir çalışma içindeyiz. Ama size şunu söyleyeyim, Türkiye genelinde hem bizim yaptırdığımız anketlerde Balıkesir'in konuşulurluğu, efendim vatandaşların bu konuyla ilgili aktivitelerine baktığınız zaman en baş illerden bir tanesi, onu da söylemek istiyorum. En önemli gördüğüm konulardan bir tanesi planlama. Bakın geçen daha yeni yaşadık. Bu domatesle ilgili hatırlıyorsunuz, domatesler ne duruma geldi yani. O süreçte efendim bu işi iş edinen yetkililerin, hepimiz varız bu işin içinde. Ben de varım, belediye de var, bakan da var, herkes var. O süreçte gidip ihracatı kapatma noktasına geldiğinizde benim bütün oradaki çiftçilerim domateslerini sokağa dökmek zorunda kaldı.
Planlama olmayan hiçbir işin sonunda kazanç olmuyor. Onun için biz planlamaya çok önem veriyoruz. 90 liraya satılamayan bamyayı 120 liraya aldık. 41 dolara ta Amerika'ya sattık. Nedeni de olabildiğini göstermek. O üretim şu anda 4 katına çıktı. Yani herkes bamya üretmeye başladı. Ama biz bu bamyayı sattık, haberiniz olsun şimdiden. Önümüzdeki süreç için. Susam da aynı şekilde. Ürettiğimiz her ürüne satın alma garantisi veriyoruz. Her ürüne. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlarım da bu konuyla ilgili çalışıyor. Ama planlamadığımız ürüne satın alma garantisi vermek, siz üretin nasıl sonra toprağa döküyorsunuz demek gibi bir şey. İşte iktidarın, devletin politikası da böyle olmalı bence. Açık net yani. Bunu meclisin kürsüsünde de defalarca söyledim. Çiftçiyi bitirirsek, üretici üretemezse biz ithalatçı bir toplum haline geliriz ve şu anda geldiğimiz nokta maalesef ona yakın. Aynı zamanda kendi verimli topraklarımızın kullanımı açılması önemli. Kırsal turizm o kadar önemli ki şu anda Türkiye'de agroturizme, kırsal turizme yaklaşım olarak ilginin olduğu bir numaralı il Balıkesir. Bir numaralı il. Ve şu anda Balıkesir'e öyle bir göç akını var ki size anlatamam. Sanayi bir taraftan büyük bir talep içerisinde bize gelen, kırsal turizm yapıyorlarsa kırsal turizm yapacaklar insanlar. Kırsal turizm adı altında gidip villa yaparlarsa olmaz. Onu da söyleyeyim yani. Bu da çok önemli. Bunu da büyütmemiz gerekiyor. Bu konuda da biz gerekli hassasiyeti göstermeye çalışıyoruz. Bir emanet aldık Balıkesir ve burada çıkış yolumuzun en büyüğü tarım, tarımsal kalkınma. Onun için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Asla siyasetin sesini karıştırmıyorum belediyeye. Biz Kuvayi Milliyeciyiz. Benim için particilik, marticilik yok. Bana Balıkesir lazım. Balıkesir'i kalkındırmak, büyütmek bizim en büyük hedefimizdir. Onun da altını çizeyim yani ayrıca. Aynı zamanda bu bizim tabii burada kanatlı hayvancılığımız var. Bakın kanatlı hayvancılığımızda da tehlike sinyalleri var. Baktığınız zaman. Onda da sıkıntılar var. Hep sürdürülebilirlik olmadan büyük bir tekelleşmeyle karşı karşıyayız. Büyük bir tekelleşmeyle. Yani onun için ben istiyorum ki, hatta bunun modelini de yapacağız. Bazı grup köylerinde ortak üretim alanları yapacağız. Yani ne deniyor ona? Ortak kesim hayvan bakımı ile ilgili ahırlar diyeyim yapacağız. Ortak. Bunlar modern olacak. Ve insanların evinin oralarda değil, hemen ortak bir noktada birleşecek o köy yaşamı, oradaki o eski köy yaşamı tekrar geri dönecek. Bizim Avrupa'dan hiçbir eksiğimiz yok. Oraya gittiğiniz zaman önce insan diyen anlayış hakim ama üreten de hak ettiğini alıyor. Ben de onun peşindeyim. Onu da ayrıca size söylemek istiyorum.
Su kaynaklarının teknolojik kullanımı da çok önemli. Biz bununla ilgili Ankara Büyükşehir Belediye'mizde ortaklaşa bir çalışmaya başladık. Damlama suyla ilgili, değil mi? Evet, bununla ilgili de bunun da talimatını verdim ve çok yakın takip ediyorum. Yani onu da söyleyeyim. Bu damlama sulamanın büyümesiyle alakalı, daha verimli kullanmasıyla ilgili, daha doğrusu suyumuzun verimli kullanılmasıyla ilgili de bu konu geçerli. Bunu da arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz. Şimdi bu önümüzdeki fuara bir hazırlığımız var, büyük bir hazırlığımız var. Bu hazırlığı ortak istişareyle yapacağız. İstişare bizim için olmazsa olmaz. Bu da Peygamber Efendimizin emaneti. İstişare ediniz diyor. Onun için her adımımızı istişareyle atıyoruz. Sizlerden efendim oluşturulan bir grup, bütün paydaşların bir araya geldiği noktada önümüzdeki fuarı hemen organize edeceğiz. Bu fuar organizasyonun başında ben varım bizzat. Onu da açıkça söylemek istiyorum. Hiç kimse değil, ben varım. Çünkü bizim için en önemli kalkınma hamlelerinden bir tanesi ve istişare toplantılarını da birlikte yapacağız. Ben de müsaade ederseniz bu paydaşlardan bir tanesi olacağım. Buraya bütün iş insanlarımızı, kırsal turizmimizi hayata katacağız. Bir konu daha var. Bizim bir fuar merkezine ihtiyacımız var. Büyük bir üç alan belirledik. 3 alanda arkadaşlarımız çalışma yapıyor. Bu fuar merkezini de hayata geçirip mevcut tarımla ilgili, tarımın yanında tarımsal sanayinin de en yüksek olduğu Balıkesir'imizdeki bu etkinlikleri de öne çıkarmak için hep birlikte çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bu nasıl bir? Nasıl? Yazılı alacağız kesin de.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İnşallah çok güzel ve çok verimli bir çalıştay geçiririz ve sonuçları bizim için ve şehir için çok güzel olur.
Bu yöntemler de işte biliyorsunuz yurt dışında
Tarım çalıştayına da biz de çok önem veriyoruz. Bu çalıştayın başlangıç kısımlarından sonuna kadar içinde yer almanın övüncünü yaşıyoruz. Tarımla ilgili birçok üyemiz var. Tarımsal ürünleri işleyip satan, ihraç eden üyelerimiz de var. Şehrimizin de temel taşlarından birisi tarım olduğundan dolayı bu çalıştayda olmaktan gerçekten mutluyuz.
Tarım çalıştayı için buraya geldik. Burada çiftçilerin ve sektör üyelerinin sorunlarını dinliyoruz, çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Bu tarz çalışmalar çok güzel. Bölgemize ve Balıkesir'imize hem turizm açısından hem tarım açısından ön plana çıkacak konular konuşuluyor şu anda. Hocalarımızla beraber, diğer firma sahiplerine beraber burada fikir alışverişi yapıyoruz. Gayet etkili geçeceğini düşünüyorum.
Tarım çalıştayı için buradayız. İlk defa bir davet aldı belediyemiz açıkçası. Şu an burada işin uzmanlarıyla ve akademisyenlerle bir arada olmak bence ilimiz için son derece verimli.